Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Taşeron işçi arkadaşlar, sizlerin sesi olmaya devam ediyoruz. Ömer Fethi Gürer, işçinin babası diyelim, işçinin vefalı dostu diyelim, ne dersek diyelim, gerçekten işçiyi unutmuyor arkadaşlar. Ömer Fethi Gürer, Niğde C H P milletvekili yine bir tweet attı, yine bir açıklama yaptı. Bu sefer taşeron işçilerden şehir hastanelerinde, şehir hastanelerindeki işçileri için tweet attı. Şehir hastanelerinde çalışan yüklenici firma personeli kadro istiyor. Temizlik personeli kadro istiyor. Güvenlik personeli kadro istiyor. Taşıma personeli kadro istiyor. Yönlendirme personeli kadro istiyor. Otopark personeli kadro istiyor. Bilgi işlem personeli kadro istiyor. Laboratuvar çalışanı kadro istiyor. Sterilizasyon çalışanı kadro istiyor. Görüntüleme çalışanı kadro istiyor. Herkesi şartsız koşulsuz alacağız dediler. Kadro vermediler diyor. Kadro şart diye tweet attı arkadaşlar bugün sabah saatlerinde. Bu şehir hastaneleri de açılmaya başladıktan sonra bir e, taşeron problemi de ortaya çıktı. Farkındaysanız şehir hastaneleri hemen hemen bütün büyük şehirlerde ya açıldı ya açılmak üzere ve buradaki çalışan iş arkadaşlar da taşeron olarak hastanelerde çalışmaya başladılar. Yani yeni bir taşeron problemi de ortaya çıkmış görünüyor arkadaşlar. Türkiye genelinde büyük şehirlerde tahminime göre bir otuza yakın şehir hastanesi açıldı. E burada da ortalama beş bin kişi çalışsa nereden baksan yüz elli bin kişi ediyor arkadaşlar. Bu şehir hastanelerinde çalışan işçi arkadaşlar ve bu yüz elli bin kişi taşeron olarak şu an çalışıyor. Umarız AK Parti şehir hastanelerinde çalışan işçi arkadaşları da unutmaz. Ekim ayında bir düzenleme yapılacak hatırlarsınız. Bunun içerisinde umarız şehir hastanelerinde olur. Bu işçi arkadaşlar da kadro alır. Sizlerin sesi olmaya devam edeceğiz. Bütün şehir hastanesinde çalışan ve taşeron olarak çalışan bütün işçi arkadaşları kanala abone olmaya davet ediyorum. Birlikte başaracağız arkadaşlar.